İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Fox TV'de İlker Karagöz'ün sunduğu Çalar Saat programında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Akşener, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında verilen mahkeme kararı sonrası yapılan Saraçhane mitingiyle ilgili o gün bütün liderleri aradığını, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu telefonunun ise kapalı olduğunu söyledi. Akşener'in ilgili açıklaması şöyle: Sayın Kılıçdaroğlu'nu aradım. Birbirimizin telefonları var, özel kalemler araya girmeden oradan konuşuyoruz. Telefonu kapalıydı. İzin almak için aramadım, yanlış anlaşılmasın. İzin alma mecburiyetim yok. Bu belediye başkanları iki partinin ittifakıyla seçilmiş başkanlar. İyi yaptığı işlerden de kötü yaptığı işlerden de biz mesulüz. Sonra döndüm, bir güç oluşturabilelim diye Sayın Gültekin Uysal'ı aradım. Çok ağır gripti, Sayın Babacan'ı aradım, basınla ilgili bir programdaymış. Sayın Davutoğlu akşama gelebileceğini söyledi. Temel Bey'e de hiç ulaşamadık, hastanedeymiş. Ben orada bir güç gösterisi yapabilelim diye aradım. Öte yandan Saraçhane buluşmasının ardından televizyon kanallarının Ankara temsilcileriyle buluşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bir parti başka bir partinin iç işlerine karışmamalı. Her partinin kendi kuralları vardır. Her partinin kendi iradesi ve kurulları vardır demişti. İYİ Parti kanadında o sözler tepkiyle karşılandı. Halk TV'den Şeyma Paşayiğit'in kulis haberine göre, İYİ Parti kurmayları, Kılıçdaroğlu o sözlerini, yerel seçimlerde de birlikte çalıştık. İstanbul'da 39 ilçenin 36'sını dolaşmış bir Meral Akşener var. Adayın altılı masada belirleneceğini söyleyen de bizatihi Kemal Kılıçdaroğlu şeklinde değerlendirdi. Parti kaynaklarına göre, Akşener'in Saraçhane'ye desteğe gitmesinin eleştirilmesi doğru değil. Kurmaylar, Meral Akşener'in geldiği siyasi gelenek milli iradeye sahip çıkmak. Saraçhane'ye gitmemiş olması yanlış olurdu. Meral Akşener, birlikte olmak için diğer parti liderlerini tek tek aramış. Aynı genel başkan, 98'de de Tayyip Erdoğan'ın da yanındaydı değerlendirmesini yapıyor. İddialara göre, İYİ Parti kulislerinde, Saraçhane ile bir rüzgar yakalandığı ancak CHP'nin durumu normalleştirdiği için rüzgarın dindiği yorumları yapılıyor. İYİ Parti'den bir üst düzey yönetici, o rüzgar değirmeni döndürür ama un çıkmazsa anlamı yok. Tayyip Erdoğan muhalefette olsa ve belediye başkanı cezalandırılsaydı, her şehirde bir miting yapar mıydı, yapmaz mıydı sorusunu soruyor. İYİ Parti'de Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak aday olup olmadığı da tartışılıyor. İYİ Partililer, Kemal Bey çok iyi bürokrat. Cumhurbaşkanlığına da yakışır. Ancak kazanmak önemli. Biz ortak aday için çalışmaya devam edeceğiz. Bizim kazanacak aday vurgumuz bu yüzden yorumu yapıyor. İYİ Partili bir kurmay ise, ortak anketlerimiz var. Bunlar herkesin masasında diyerek anket sonuçlarına dikkat çekiyor, şeklinde konuştu.